F C yirmi altı en sonunda çıktı ve ben de bu videoda size draft maçlarımı göstereceğim. Birden fazla draft oynadım. Bu sene PlayStation yanı sıra bilgisayardan da oyun oynuyor olacağım. Gameplay'in çok iyi olduğuna dair hep duyumlar alıyordum ve kendim de deneyeceğim. Video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O zaman ilk maçlarımıza geçelim. Evet, ilk draftın günahı olmaz bu arada. İlk draftı şöyle bir güzelinden. İlk draftı kaybetme farzdır. dört dört iki, dört iki bir üç. Ne alalım ya? beşli almayacağım. üç beş iki de almayacağım. dört dört bir bir olabilir. Ya dört iki bir üçe yakınım biraz ya. dört iki bir üç olabilir. O herkes de farklı bir şey yazdı ya. Herkes bak, bak üçünüzün de yazdığı farklı. Gerçekten sıfır bir sıfır bir zaten diyorum bak. İlk draftı kazanma ihtimalimiz yok. Hadi dört iki bir üç aldım ya. İnceldiği yerden kopsun. Gölgeli Butragueno. Tamam. İyi. İrfan, Arias, Chukwueze. Chukwueze ile bir sağ kanattan uçarız gibi ama uçarız uçarız sağ kanat. Aa kimya? Ha bir veriyor. Biz direkt Fenerbahçe yaparmışız kanatları. Sakala, Jota. P C'de değilim şu an, PlayStation'dayım. Gel abi gel. Abi kaçıncı golü yedim Ronaldo'dan ya? İnanamıyorum, ben bu heriflerle nasıl baş edeceğim? Herifte Ronaldo var, Ibra var. Sen de FIFA oynarken böyle oluyor musun? Eğer öyleyse çözüm basit. U yedi Buy sitesinden hızlı ve güvenilir coinlerini alıyorsun. Alışverişin sonunda da bu kodu kullanarak yüzde sekiz indirim alabilirsin. Sitenin yedi yirmi dört destek hattı da her zaman yanında. Açıklama kısmını ziyaret edebilirsin. Uuu, Wirtz, ooo seksen dokuz. Cole Palmer da var. Cole Palmer Trivela mı var? Ayak dışıyla pas diye bir şey mi eklemişler? Oha, ayak dışıyla pas diye bir şey eklemişler. Ama yok abi, burası burası Wirtz ya. Direkt banko yani. Pas trivelası olduğunu görmedim ha, bilmiyordum onu. Ya kadın almak istiyorum da kimya vermiyor. O bence bak bu tarz kartlar oyun başında çok iyidir. Özellikle kadın kartlar. Aldım abi. Højbjerg'i alamam, güvenmem. Cole Palmer geride hala gol sevincini yapıyor da sonra gol iptal oldu. Ben sonradan izledim maçı, tam e, izleyemedim de. Dün hiç bakamadım maçlara, dışarıdaydım. Beyler biz bir Fenerbahçe kimyası yaptık bu arada. Çağlar altmış dokuz pace. Bir tane de engeli var. Peki. Herkesin şutu yeşil mi? Yani öyle herhalde. Çünkü uuu, kadının boyu kaç? bir yetmiş sekiz, çok da kısa değilmiş. Mings alalım da biraz rage olalım. Çünkü yeşil yok. Ke- keskinlik var işte. Keskinlik dediğimde hassas işte. Hassas adı altında. Göreceğiz vallahi nasıl olduğunu. Peki bu sene Trivela playstyle olmayan hiçbir şekilde vuramıyor mu? Onu ben anlayamadım Trivela'yı. Yani Jonathan David'le vurmaya çalıştım bugün. Vuramadı hiç. Bence öyle olması gerekiyordu da koymadı adamlar. Uuu. Abi Greenwood draft. Bak draftta Greenwood'a güveneceğim. Kimyalayabilirsek full kimya olursa oynatacağım. Vuramıyor, anima- animasyona bile giremeyecek. Güzel. Olması gereken. Olması gereken o zaten. Crossplay olacak mı? Crossplay vardır ya. Açıktır crossplay. Senin her ne kadar almak istesem de ooo De Jong'u oynatamam ki ben. Ama yedekten mi sokarız? Bence yedekten De Jong'un C D M var mı? Ç- Chukwueze'yle çok fark yaratmaz gibi ya. Çok arada kaldım ya. Bilmiyorum. Çok fazla ikon da yok ya. Oo! Kenan Yıldız da var ha. Beyler planlarda bir değişiklik oldu derken ne oluyor abi? Ne oluyor abi? <laughs> Harbi ne oluyor? Bir şey oluyor takıma.
Lan ne oluyor? Ibarbo sağ kanat. Kanada ihtiyacım yok ya. Abi buraya Matuidi yakışmaz mı ya? Kite yok abi, direkt Matuidi buraya. Çok bak bu draft sanki geçen senelerde böyle değildi. Çok güzel oldu. Oha çok iyi. Kakaleyte'nin fotoğraf çok güzel olmuş. Böyle verdiler. Kakaleyte şeyini verdi. Kimi alalım sizce? Kaka ya. Kaka haklı da Wirtz'in pasını çok merak ediyordum nasıl pas attığını ya. O ince pası görmek isterdim. Aldım rastgele birini. İlk maçtan böyle draft bitirmiş, oyunu yedi gün önce de oynayan birine denk geleceğiz ama. Omas Müller, Stah gel bakalım. Evet güzel oldu kadro bence. Dybala'nın özelliği Trivela pas galiba. yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı. Vini sol kanat ve santrafor mu oynayabiliyor sadece? Sol kanat, sol orta saha, santrafor, sol kanat. Dybala'yı ikinci yarı sokarım ya da bir sonraki maç sokarım. <laughs> Bir sonraki maç. Benim bu özgüveni ne yapacağız peki? Aynen kral. İkinci maç göreceğim seni. Çağlar yerine kim dedin? Stah. Oğlum onun stoper oynadığını nereden biliyorsun? Manyaksın sen. Ekstraydı bu ha.
Öncelikle hepinize merhaba. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Bugün yepyeni bir takımın ilk profesyonel maçını hep birlikte izleyeceğiz. Serüvenlerine nasıl başlayacaklarını gerçekten çok merak ediyoruz.
Ne oluyor lan?
Bu mücadelede yorumcumuz Ertem Şener de bizimle birlikte olacak.
Oha! Oha!
Teşekkürler Özkan. Öncelikle tüm futbol severlere selamlarımı iletiyorum. Çıkıyor. Biz de böyle bir maça tanıklık edeceğimiz için çok şanslıyız.
Sisi gol atacak mı? Top ağlarda! Golü bulmayı başar.
Yani dur daha nefes alamadım ya. Nefes alacak pozisyonum olmadı. Geldi yine draft prosu. İlk maçım ya.
Mbappe gol pozisyonunda. Kontrolü kaybettiler. Kaleye yakın pozisyon.
O ne lan öyle?
Savunma geçit ver. Şimdi beraberlik fırsatı. Top
<laughs> Bu dribbling ne? İnanılmaz hassas. Nasıl bir dribbling bu? Herif bir şey oldu. Ne oluyor lan? Bu, bu, bu böyle oynamıyordu falan diyor.
Ön alanda yaptıkları baskıda
Savunma yapabilene bol rol içeri pas.
öne geçmek için mutlak fırsat. Emilio Butragueño.
Emilia.
Ara pası hedefe ulaşacak gibi.
Helal olsun lan sana. Çocuk adam.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Önemli bir hücum şansı.
Püh Allah seni.
Gole çok. Mbappe ile tehlike büyüyor. Beraberlik şansı.
Bu golü sevineceğim mi gerçekten?
Dengeyi geç. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir.
Ya bu girmemeli ya. Bu girmemeli ya. Beyler savunma çok zor bu arada. Yani ben zorlanıyorum yani bayağı.
Mbappe şimdi rakibini arkada bıraktı. Mbappe. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti.
Arkada gol ya bu değil mi? Bu gol.
Ve Mbappe kontra ataktan büyük bir şans yaratabilir.
Beyler. Oynattım kaleciye. Abi çok boş ve kırk beş artı.
Etrafında pas opsiyonları var. Topun gittiği yerde Kaka. Şimdi beraberlik fırsatı.
Sıçtım.
Kaleye yakın pozisyon. Ve şimdi bir şut. Pozisyon müsait.
La vur!
Kaleci kurtardı ama
Allah kahretmesin ya.
işte bir kontra şansı.
Do atamadı herif.
Kıl payı atak sona eriyor.
O ne ya? Oynattım kaleci.
Mbappe yakın mesafede.
Oo oyuncu.
Top ağlarda.
Ben ikinci yarı hiçbir şey yapmadım yani. Düşünüyorum da ne yaptım diye.
Turan harika bir ara pası gönderdi. Kaleciyle Mbappe harika bir ara pası gönderdi. Ve top
Stoperlerin daha iyi olması lazım. Stoperler çok yavaş kalıyor yani. Bir hata yapınca yetişemiyorum yani. Çok ileride kalıyoruz. O ne ya?
bir rakibini teke tekte geçiyor. Ve maçta Frenkie de Jong şut fırsatı.
Bu herifi araştırın abi. Kaç gündür oynuyor bu? Evet, ne aldık? Ve Allah razı olsun. İki tane, iki tane görev yaptık ama arkasından. Şunu da açayım. PlayStation'daki ilk maçımı kaybettim. Artık bu klasikleşti benim için. PlayStation her sene ilk maçımı kaybediyorum draftta. Ama şimdi bilgisayara geçiyoruz. Bakalım bilgisayarda bizi neler bekliyor. dört dört iki akar ya. Oo, Zico oynayamaz ama. Oynar da oynamaz. Thierry Henry. Çok güzel olmuş draft. Bak yapmanız gereken tam olarak bu ya. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok gerçekten. Ya var ya. Oo Pepe. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Burası. Oha otuz altı pace ne? Ne olmuş sana? Oğlum ne, ne olmuş buna? Reis sizin hıza ne oldu ya? Bak ben ilk draftımda iyi kartlara karşı savunma yaparken şunu fark ettim. İyi stoper şart abi. İyi stoper net şart. Oğlum bunun ülke neydi? Hep karıştırıyorum ya. Mozambik. Normal değil mi karıştırma? Premier Lig'e al geç direkt Premier Lig. Muslera hangi takımda oynuyordu? Hangi takım mı? Ha, okumaya şey yapmayacağım. Kadın alalım belki değiştiririz ya. Sol bek. Oo kimya arttırdı. Aa santrafor da mı var? Peki. Ee, ne alacağım? Sane, Wirtz gel. Oyuna girmeniz için eğer giremiyorsanız oyuna E A Play alın. Düzüne girebilirsiniz. Evet hazırız. Biz hazırız da onlar hazır mı? Neden Salah almadın? İlk on bir başlatmayacaktım. Kimyaya gitmek istedim açıkçası, o yüzden aldım. Onun cezasını çekeriz birazdan. Buradayız bebeğim. Buradayız. Güveniyorsa <laughs> eyvallah. Ne oluyor lan? Abi oynamıyor. Oo, da, da, dakika bir. Hayır hayır. Mağlubiyet almadım. Yok abi P C ilk maçımdan hile olamaz. Lan ilk maçımı kaybettim. Adam ilk maçımdan hile yaptı. Adam ilk maçımdan hile yaptı. A**ayım, ilk maçımda ayağımın tozuyla girdim FIFA'ya. Ben sadece bu ekranda hayatım boyunca kalacak mıyım yani? Maça giremeyecek miyim? Oo! Ne diyorsun ya? Hemen ilk maçımızı kaybedelim o zaman. Adam hileye erken başlamış kral. Hile erken başladı. İnanamıyorum ya. Nasıl bir şey yaşandı ya? Sanki Doumbia gibi ama Doumbia. Özgürlüğün için koş bebeğim. Doumbia, Doumbia.
Nasıl oynuyorum? E A Play var bende. E A Play ile oynuyorum. Ah Montiel. Sen şeyde değil miydin ya Montiel? La Liga'da değil miydi? O playstyle ne? Biz niye bu kadar hızlı aldık Theo Hernandez'i ya? Gerçi o bir so- kaçıncı drafta geçmiştir o. Hmm, kimi alsak? Lunin gel. Düşünmeye gerek yok da takım olayını unutmuşuz. Smalling. Oo, sen iyiymişsin ha Marusic. Ha, Marusic sağ bek mi? Stoper zannettim ya. Draft oynayabileceğiz mi acaba? Asıl soru o. Holy macaroni. Sağ kanada olan bir Doumbia var mıdır? Sanmıyorum ama. Oğlum nasıl kimya düşüyor lan? Real Madrid olduğu için mi? Hızlı bir soru soracağım. Cruyff'ta santrafor var mı? Ya da sağ Saka mı alalım ya? Kimi alalım buradan? Abi Laudrup çok kötüdür ama Saka alalım ya. Saka Saka. Sağ kanat yok. Çok zor durumdayım. Kimyayı nasıl arttırdı lan o? İmkanı yok onun kimya arttırmasının. Oo, Dani Olmo. O clutch orayı görmek lazım. Orayı görmek lazım bak, bu yalan da olsa bulduk orayı. Uuu, kaleci Alex Meri, Alex Remiro. Gvardiol da var aslında. Ee, sizce kaleye Alex Remiro mu koyalım? Alex Remiro koyarsak İspanyol kimyasından dolayı full kimya olabilir. Ama Gvardiol'u da stopere koyarsak daha iyi olur. Stoper mi koyalım? Gvardiol olsun. O ne lan? Çok arttırdı. Zaten maça giremeyeceğiz gibi gözüküyor buradan da. Maça girebilecek miyiz acaba? Kral seni almayayım diye kimi alayım? Ninja. Prime Ninja geldi. Fortnite Prime Ninja. Lan nasıl artısı yok Rafinha'nın solo kanatta? Rush modunu nasıl yapmışlar? Oraya gelemedik ya. <laughs> Dur Rush'a gelemedik. Dur şu maça gireyim de be.
İdeal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele.
Gideceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyif gole mi gidiyor?
Ve top ağlarda.
Ne oldu ya? Tamam tamam şaka yaptım. Bunlara da şey kozu var bunun. Hileyle comeback atıp yenebilir seni.
Oluyor. Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve bir şut. Ve üst direk kalecinin yardımına yetişiyor. Topun gittiği yerde Cruyff var.
Kötü şut, kötü şut. Mekanikleri bilmiyorum.
Topa geçiyor. Uygun arkadaşları var. Saka. Patri Guijarro hücum bölgesine doğru hareketlendi. Cruyff şut için müsait durumda. Ve
Doumbia. Diaby diyecektim bir an.
sahibi büyük
Biraz daha pas yaparsam yeneceğim böyle rahatça.
İlk yarıda hiç iyi bir iş çıkaramadıklarını skordan da bu arada gol
Oo, pasın güzelliği.
şutunu çekerse büyük tehlike. Ve topa
Şu an var ya, otopilotta oynuyorum ha. Arkadaşlar inanılmaz akıcı. Yani hilecilerin <laughs> koyayım ama bu inanılmaz ya. İnanılmaz. Çok beğendim.
ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Old Gen yok ya.
Spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana...
Vallahi. Graham Hansen mi?
Graham oradan vurursa gol olur. Kaleci
Son vuruşta gayet
Ronaldinho ile gol mü geliyor?
Oo, trolladık. Kim sattı maçı?
Ve gol geldi, çok erken buldular.
Allah.
Skoru eşitlemek için rakibinden aldı.
Çok net fırsat ve skoru eşitlik. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Şimdi eşitliği bozabilir.
Çok temiz be.
Kazandılar.
Saçma bir şut. Bilerek denedim. Bilerek denedim.
Rahat bir istediği gibi bir top gönderiyor.
Oo, çok iyisin lan.
Oldu. Kritik bir pas gönderiyor. Ve top. Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir.
Abi çok iyiydi.
Açılıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kesin galibiyet için
Son dakikalarda takımının maça tutunması için bir fırsat daha yarattı.
şut fırsatı.
Hay al Lupin'i ne senin? Lupin misin? Lumin misin? Bir şey diyeyim mi sana? Dürüst ol, adam fena değildi. Adam iyiydi. Oyun nasıl olmuş?
Hazır ve taraftarlar
Oyun bence değişik yani. Biraz daha farklı ama yani şeyi aynı yani. Genel olarak FIFA yani. Ne kadar farklı olabilir onu bilemem.
bu maçta kaliteli bir hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kaleye düşebilir.
Cruyff o nasıl pas lan?
Ve top. Pedri. Pedri gole çok yakın. Yakın mesafeden yerinde.
Oynattı mı? Cruyff tamam ya. Geçirmesene topu ya.
Aradan güzel bir pas gönderiyor. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Saka mutlak pozisyonda. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir.
Yes.
Gol! Farkı azaltma şansı. Ve Cruyff gol pozisyonuna girdi. Topa müdahale etti ve yönünü değiştirdi. Kaleci müthiş. Büyük bir tehlike yaratabilir. Cruyff nefis bir ara pası yolladı.
Ah! Yine yanlış oynadım ya.
Buruna.
Çok güzel geçiyorum, bitiremiyorum abi. Sinir oldum. Biraz daha soğukkanlı kalsam bitireceğim.
Saka mutlak pozisyonda.
Hasikome. Onu attım. Bir an geridekini attım biliyor musun? Kusursuz gitti pas şansa.
Etkili bir pas olabilir. Rafinha topu alana gönderebilecek mi?
Bravo Rafinha sana.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şut için müsait. Cruyff şut için müsait.
Akıyoruz bebeğim, akıyoruz.
Ani bir kontratak şansı.
Oynatmadım bebeğim.
İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakın Cruyff arkaya sarktı ve topu yetişti, topu kazandılar.
Double üçgen abi. Double üçgen. Direkt double üçgen. İlk trivela hayırlı olsun o zaman. İlk trivela.
Ve gol! Cruyff gol pozisyonu Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener.
Savunmanın hizasına geçecekti.
Ani bir atak fırsatı. O savunmanın göbeğinde Bukayo Saka. Bu arada gol mü geliyor?
Oo. Oo.
Bu topa
Yeşilleme kalktı evet.
şimdi vuruyor ve top bir anda karşı atağa çıkıyorlar.
O ne lan? Oynattım.
Bir Yeyoro, Yeyoro kritik.
Verebileceği takım arkadaşları var. Saka mutlak pozisyonda. Bu topu kurtar. Cordoba için iyi bir pas. Beraberlik golü olabilir.
Çok güzel gol be. Kornerleri seviyorum ya.
Beraberlik sürüyor. Paslaşarak savunmayı açmak istiyor.
Atam o sahaya yok.
Vurursa takımını öne geçirebilir.
Püh.
Karşı Cruyff kaleyi yokluyor. Çıkan takım arkadaşları var. İşte bir kontra.
Ya abi nasıl gol atacağız bu oyunda ya beyler?
Kurtar. Kritik bir pas gönderiyor. Öne geçme fırsatı.
Oo. Kral bırakın futbolu siz.
Yakın mesafe.
Oha.
Rakibini geçti gitti. Şimdi ve gol başardı.
Ya bu ne abi? Aman.
Muhammed Salah tehlikeli pozisyonda.
Sıçtık.
Bir pas gönderiyor. Farkı azaltma şansı. Etkili bir pas olabilir. Ve üst direk kalecinin yardımına yetişiyor.
Ne oluyor abi?
Zor. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor.
Bir pasta atar o ya.
Kaleye vuracak gibi. İyi bir pas. Ve kale istediği yere gönderemedi.
Bak on yedi şut çekmişim. Gol beklentim beş virgül dört. Kaleye giden topum kaç? Yarısı dışarıda şutların ya. Şut isabeti yüzde altmış ne abi? Çok kötü bence. Güzeldi ama ben ben sevdim ya. Yine iyi geldik bence. Beklemem daha iyi. Keskinlik oynuyorum. Keskinlik oynamak zorundasın zaten ya. Biri yürüdü. Arkadan bir şey geçti. Portekiz. Kadın. Yo, Trendyol. Rafa. Enzo Fernandez. Videonun sonuna geldik. İlk draftların günahı olmaz diyelim ve draftı kazanmaya çalışacağım. Siz Ultimate sürüm alanlar iki K F P'nizi draft oynayarak kullanacak mısınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse eminim ki tüm FIFA'larda Messi ile gol atmak videosu da hoşunuza gidecektir. Onu izlemek için buradan videoya ulaşabilirsiniz.